İngiltere Premier Ligi ekiplerinden Manchester United'ın menajeri Alex Ferguson yirmi yedi yıldır sürdürdüğü görevinden sezon sonunda ayrılacak. İngiliz futbolunun efsane isimlerinden yetmiş bir yaşındaki Ferguson, bin dokuz yüz seksen altı yılından bu yana sürdürdüğü görevinde İngiliz ekibiyle bin dört yüz doksan sekiz karşılaşmaya çıktı. Deneyimli teknik adam Manchester United'la şimdiye kadar on üç lig şampiyonluğu, beş İngiltere Kupası ve iki Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuyla birlikte toplam otuz sekiz kupa kazandı. David Beckham, Ryan Giggs ve Paul Scholes gibi dünya futbolunun yıldızlarına kariyerlerinin henüz başındayken menajerlik yaptı. Eric Cantona, Cristiano Ronaldo ve Wayne Rooney gibi yıldızlarla çalıştı. Manchester United'ı İngiliz futbolunun en büyük kulübü haline dönüştüren Ferguson, üç kez yılın menajeri seçildi. Lig Menajerleri Birliği tarafından doksanların en iyi menajeri ödülüne layık görüldü. Manchester United kulübünde bir gün ayrılacağı bilinse de efsane hocanın emeklilik kararının hüznü yaşanıyor.
You know, what he's done for the club that many years is incredible.
Bugüne kadar kulüp için yaptıkları olağanüstü önemli.
It'll never happen again. It's never happened before.
Bugüne kadar hiç yapılmamıştı ve bundan sonra da yapılamaz.
And um, it, that's a sad day for me, and I'm sure it'll be the same for all the players and all the, the supporters.
Bugün benim için çok hüzünlü bir gün. Eminim bütün futbolcular ve taraftarlar da aynı şekilde üzgün.
The good news is he's staying at the club.
Alex Ferguson ise ayrılığıyla ilgili olarak kulübü olabilecek en güçlü pozisyonda bırakmak önemliydi ve bunu başardık dedi. Kulübü Manchester United geçtiğimiz yıl Alex Ferguson'un heykelini Old Trafford stadının önüne dikmişti.